Trabzonspor yöneticilerinden Nevzat Aydın yanımızda. Sizi öncelikle tebrik edelim. Siz locada, biz basın tribününde bir 45 dakika bir taraftar edasıyla hiç oturmadınız ve bu takımı desteklediniz.
Ya yöneticiyim diye daha iyi taraftarım diye bir şey yok yani. Ben yönetici olmasam da bu takımın bir taraftarıyım. Daha önce kale arkasındaydım deplasmanlarda. Şimdi locadayım. Fark etmez yani. Trabzonsporluyuz yani.
Nasıl buldunuz takımı? 2-0'lık bir galibiyet.
Çok iyi buldum. Çok iyi buldum.
65'ten sonra 10 kişi oynayan bir Trabzonspor.
Çok iyi buldum. Rakibi pozisyon vermedi. Galatasaray gibi son haftaların formda bir takımına karşı elinden geleni ortaya koydu. Yusuf'u çok beğendim ya. Yusuf'un yaşı 19. Mehmet Ekici bir sürü spekülasyon oldu. Mehmet Ekici'nin yerini doldurmaya çalışıyor. Çok da başarılı oluyor. Önümüz açık ya. İnşallah çok daha iyi olacak yani.
Bundan sonraki süreçte Trabzonspor'un şansını ne görüyorsunuz? Galatasaray galibiyeti camia anlamında da UEFA kupalarına gitme yolunda önemli bir virajı da dönmüş oldu bu galibiyetle.
Şimdi Trabzonspor'un daha çok kendini test edeceği maçlar önümüzde. Yani Başakşehir var, Fenerbahçe var, Beşiktaş var. Galatasaray onların ilkiydi. Daha fazla kendimizi test ediyor olacağız. Ama ben çok umutluyum yani. Trabzonspor bu sezonun başında bayağı kötü bir durumdan bir takım kurdu. Devre arasında eksikleri tamamladı. Bundan sonra devam edecek. Takıma güvenmeye devam edin. Elimizden gelen en iyisini yapacağız yani.
Gerçek bir Trabzonspor taraftarı olduğunuzu biliyoruz. Yönetici kimliğinizi bir kenara koyduğunuzda neler hissettiniz bugün stadyumda?
Ben Yusuf için acayip iyi hissettim kendimi. 41 bin kişi ya, ben bu stadın 41 bin kişilik yapılmasında ya daha küçük yapsak daha mı iyi olur diyenlerden biriydim. Ta ki bugüne kadar stat fulldü. Yusuf çok iyi bir performans ortaya koydu. Sağ olun arkadaşlar. İnşallah bizi çok güzel günler bekliyor bu statta. Çok daha iyi günlere ulaşacağız hep beraber yani.
Sezonun ilk yarısında kaybedilen puanlara yanıyor mu Nevzat Bey? Yani yapılan transferler...
Ya orada ya yeni bir takım kuruldu sezonun ilk yarısında. Bunu anlamamız gerekiyor. Yani 46 milyon euroluk yıllık bir maliyetten 20 milyon euroya inildi ve yepyeni bir takım kuruldu. Bunu anlamamız lazım. Ama Ersun Hoca, yöneticiler, takım hep beraber bir bütünleştik ve bu takım ortaya çıktı. Daha bitmedi ya. Daha yani sadece Galatasaray 2-0 yendik. Bir şey yok ortada. Sezon sonunda inşallah takım kendini Avrupa Kupası'nda iyi bir yere atar ve önümüzdeki sezon için en iyi şekilde hazırlanmaya devam edeceğiz yani.
Taraftara bir mesajınız var mı son olarak?
Bizim arkamızda olsunlar. Trabzonspor bu şehrin takımı. Ya benden daha iyi bir Trabzonsporlu var mı bilmiyorum ya. Ben yöneticiyim diye takımı daha çok sevmiyorum. Ya ben bu takım için her deplasmana gidiyorum. Giderdim daha önceden. Yurt dışı, yurt içi. Elimizden geleni yapıyoruz. Desteklemeye devam etsinler. Başka Trabzonspor yok yani.
Tebrikler.